Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için yağlı kırmızı biber turşusu tarifimi paylaşıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek tarifime geçiyorum. Biberlerimizin baş kısımlarını kesiyorum ve içerisindeki çekirdeklerini çıkartıyorum. Çekirdeklerini çıkarttıktan sonra ortadan ikiye bölüyorum. Ve daha sonra tekrar ortadan ikiye böldükten sonra iri iri doğruyorum. Doğramış olduğumuz kapya biberlerimizi ayrı bir kaba alıyorum. Ve aynı şekilde diğer biberlerimizi de baş kısımdan kesiyorum. İçerisindeki çekirdekleri çıkarttıktan sonra iri iri doğruyorum. Bu konuyla bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine aynı şekilde buraya kadar gelen arkadaşlardan yorumlar kısmına herhangi bir çiçek olabilir, böcek olabilir, emoji olabilir bırakırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve biberlerimizi doğramaya devam ediyorum. Aynı şekilde baş kısımlarını kesiyorum. Baş kısımlarını kestikten sonra elimle içerisindeki çekirdekleri çıkartıyorum. Ve daha sonra bıçakla ortadan ikiye kestikten sonra tekrar kesiyorum ve iri iri doğruyorum. Ben biberlerimi doğradım ve daha sonra sarımsaklarımı doğruyorum. Sarımsakları da iri iri doğruyorum. Sarımsakları doğrama işlemimiz bitti ve daha sonra maydanozları da doğruyorum.
Ben bütün malzemelerimi doğradım, hazır. Ve daha sonra ocağa uygun bir tencere alıyorum. İçerisine bir su bardağı sirkeyi ilave ediyorum. Ve daha sonra yarım su bardağı zeytinyağını da ilave ediyorum. Ve daha sonra karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra doğramış olduğumuz kapya biberleri içerisine ilave ediyorum. Ve daha sonra tekrar karıştırıyorum. Gerçekten de harika bir kırmızı biber turşusu oluyor. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve sürekli karıştırıyorum. Ve tekrar karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra doğramış olduğumuz sarımsakları biberlerimiz üzerine döküyorum. Döktükten sonra on dakika kadar daha kaynatıyorum. Ve ben bir yemek kaşığı kaya tuzu kullandım. Tuzunu da ilave ettim. Bir aksilik oldu, gösteremedim. Kusura bakmayın. Biberlerimiz on dakika kadar kaynadı. Kaynadıktan sonra doğramış olduğumuz maydanozları üzerine döküyorum. Maydanozları döktükten sonra birkaç dakikada bu şekilde kaynatıyorum. Ve tekrar karıştırıyorum. Kaynattıktan sonra ocaktan alıyorum. Ocaktan aldıktan sonra sıcak sıcak kavanozlara dolduruyorum. Bütün kavanozlarımı bu şekilde dolduruyorum. Doldurduktan sonra içerisindeki kalan suyu hepsini eşit bir şekilde döküyorum.
Kavanozlarımızın ağızlarını sıkı sıkı kapatıyorum. üç geri bir ileri şeklinde kavanozlarımızın kapaklarını sıkı sıkı kapatıyorum. Bir temiz bezin içerisine koyuyorum. Bir gün boyunca bu şekilde bekletiyorum. Ben bir gün beklettim. Gördüğünüz gibi. Gerçekten de harika bir turşu tarifi oldu. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve ben sizler için bir tanesini açıp yakından da göstermek istiyorum ne kadar güzel olduğunu. Gerçekten de muhteşem oldu. Beni izlediğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.